Dünya bu. Her baba, Ya Rabbi bir evlat diye gözyaşları döküp adaklar adar, ama o doğan evlat gün gelir sırf miras için babam ölse diye bakar. Dünya bu. Kişi ihtiyarlayınca rahat edeyim diye gecesini gündüzüne, gündüzünü gecesine katar, ama dünya bu. O yığdığı malı insan bir saat fazla yaşayayım diye doktorun önüne atar. Dünya bu. Kişi menfaati için zulme rıza gösterir, zalime boyun eğer, ama dünya bu. Er geç son nefes verilir, kişi menfaatini de şerefini de kaybeder. Dünya bu. Kimi ben biliyorum, kimi ben yapıyorum der, ama dünya bu, mezardır ona anlatacak tek yorum. Dünya bu. Öyle bir kitaptır, saniye saniye, nefes nefes okunur. Aman dikkatli yaşa, senin hatırlamak bile istemediklerin bir gün gelir önüne konur. Dünya bu. Güldüre oynata acı verir, sen ha tuttum, ha yakaladım derken avucundan kaçıverir.